Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İpek ve Ali Asaf'ın oyun hamuru partisine geldik. Neler yapıyorsunuz bize anlatın bakalım.
Evet. Ay, ay balık yiyoruz.
Balık kesiyoruz. Balık, balık kesiyoruz.
Balık mı? Neli balık kesiyorsun sen öyle?
Baba yani bir somon gibi bir şey.
Evet.
Somon.
Somon mu?
Evet.
Ben bu... Vay, çok etkilendim. Bakayım.
Wow, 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 wow.
Ne yaptın sen somonu paramparça ettin?
Somon kestim.
<laughs> İpek, peki sen abine ne yapıyorsun? Neler yapmaya çalışıyorsun? Sen de balığın yanında salatalar mı yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapacağım. Ay, ama bu yerde misin?
Ben mi? Açarım tabii. Ver bakalım. Açıyorum. Bir, iki.
Salata.
Hazır mısın? Pat! Aa, açılmadı. Pat! Açılmadı. Bir daha. Pat! Aa, açıldı.
İçindekini bir çıkart be.
Ben çıkartacağım.
Hangisini çıkartayım?
Bunu çıkartacağım.
Ve
Bu içindeki.
Maviye.
mavi çıkart.
Onun adı Mavi. Evet arkadaşlar. Ali Asaf ve İpek
Onu bana bir bana verebilir misin? Kapağını da alayım.
şu anda oyun hamurundan bir şeyler... Wow! Ne yaptın sen oğlum? Evet. Burada oyuncakları vardı Ali Asaf ve İpek'in. Size onları paylaşalım arkadaşlar. Burada iki tane küçük timsahımız var.
Uy.
Bu timsahlarımızın ağızları var böyle. Gördüğünüz gibi.
Anne buraya koyabiliyoruz.
Evet. Allah! Elimi kapıyordu be. Burada da bir tane ağız olan var. Buraya hamur koyuyoruz. O hamurları böyle kapatıyoruz. Diş yapıyoruz.
Baba bunu bununla diş yapıyoruz.
Evet, şöyle Şöyle, şöyle yapacağım. Buraya yapıyoruz.
Evet.
Kapatıyoruz şöyle de burada kayıyoruz. Yok şöyle de.
Ve salatayı bunun üstüne yapacağız da.
Abi ben buraya koyamam.
Ben azıcık salata alacağım. Azıcık mayonez.
Ee, peki Ali Asaf, az önce sen somon balığı yaptığını söylemiştin.
Evet.
Ne, nerede somon balıkları? Hani bir tadına bakalım. Bir değerlendirme notu yapalım.
Daha pişmedi.
Daha pişmedi mi?
Daha, daha pişirmedim ki.
Hmm.
Şimdi yeşil yapacağım ve yeşille de salata yapacağım.
<laughs> Hadi bakalım. Sabırsızlıkla bekliyorum. İpek sen ne yapıyorsun? Sushi mi hazırlıyorsun sen de? Ne hazırlıyorsun?
Yok. Af, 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 şey yapıyorsun.
Salata mı?
Salata mı köfte mi?
Hayır. E, av, av. Bak bunu köpek de yapıyordu.
Ha, anladım. Peki burada gördüğüm, burada gördüğüm oyun hamurları var.
Yok.
Çocuklu. Bunlar da kur- çocuk kurabiyesi mi?
Yok.
Zencefilli kurabiye gibi olmuş bunlar. Benim adım zencefilli kurabiye, zencefilli kurabiye. Allah, kafası yamuldu. Sakla sakla sakla.
Hayır.
Hayatım burada şey var bak bu.
Ki.
Ali Asaf, ben biraz evvel e, babanın yanına gelirken şey almıştım.
Wow.
Hmm. Dur vereyim onu.
Aa, köpek gidiyor.
Sonra yıkar, yıkarız.
Ne arıyorsun İpek?
Köpek.
Köpekli kalıp mı?
Evet.
Ya köpekli kalıp nerede? Bir bakalım. Bu mu?
Ali Asaf bak.
Yok.
Bu değil.
Ali Asaf.
Peki bu mu?
Dondurma.
Bu da değil.
Böyle dondurma koyun üstüne.
Peki bu mu?
Renkli renkli böyle dondurma.
Bakıyoruz. Ah bu da değil. Köpekli kalıbımız nerede? Köpekli. Hav hav. Bu bakalım köpekli kalıp mı? Uy bu dinozormuş ya. Wow. Wow.
Dinozor değil. O ne biliyor musun? Timsah.
Timsah mı? Ay ben bilemedim. Ne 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 ne.
Ters tutulmuş.
Evet ya. İpek, senin köpekli kalıbı sanırım yerde. Bak ayaklarının altında.
O koyun kalıbı.
E ben ne yapabilirim? Köpek kalıbı yok.
Bir kokuyor.
Hayır burada.
O işte.
Ama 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 bir bu çocuğuma bölümden bir.
Kime?
Sana.
Wow.
Baba, bir, bir gün biz onunla dondurma alırız ve dondurma koyarız.
Evet. Evim, eve giderken dondurma alalım arkadaşlar. Onunla beraber bir dondurma challenge'ı çekelim sizinle.
Çekmeyelim bence dondurma yiyelim.
Çekmeyelim mi? Peki tamam.
Baba.
Efendim.
Baba. Bir bunu buraya tutsana.
Tuttum.
Ben yardım edeyim mi İpek?
Çok yok.
Koydun mu?
Emi yok.
Dur ben yardım edeyim beraber.
Ya Emi yapamadım.
Ay dur.
Emi yok.
Beraber.
Ha gayret. İpek!
Yani.
Bana hazırladığın dondurma için çok teşekkür ederim.
Ama yeki yakşeki
Birkaç renk de koy.
Bu sadece tek renkli mi oldu?
yapacağım. Ay yeki yapacağım.
Ha başka bir şey daha mı koyacaksın?
Evet çok keyifli.
Hmm, İpek, ben ee, vişneyi çok severim. Bana vişneli yapar mısın?
Bir şey yok.
Vişneli kırmızı olan değil mi?
Evet.
Sonuçta biz burada oyun hamurundan yapmıyor muyuz?
Yapıyorum.
Vişne ne renk?
Hı?
Kırmızı. Kırmızı da oyun hamurumuz var.
Evet. <laughs>
<laughs> Nasıl yapıyorsun? Bir arkadaşlara gösterir misin lütfen?
Bir buyursun.
Ben şimdi bir tane
Ben bunu tuttum.
Bir,
Şimdi ne yapıyorsun? Göster bana.
bir şeye.
Bakayım. Ha içine koydun. Oy düştü. Nereye gitti? Hı.
K.
Hı.
Ay.
Gene mi düştü? <laughs> Ya İpek ne kadar çok düşürüyorsun. <laughs> Kirlenmesin o şimdi.
Bence gene düşürecek. <laughs>
Evet arkadaşlar. İpek bana dondurma hazırlıyor. Oy gene düşürdü.
Sonra da o dondurmayı yiyeceksin.
<laughs>
<laughs>
Evet az oy gene düştü.
İpek biraz doldurman lazım. Yardımcı olayım mı kızım?
Baba
Roseberry ve vişneli dondurmam hazır. Az kaldı. Çok az ve çaktırmadan şöyle biraz biz de yapalım bir şeyler. Oley! Roseberry vişneli dondurmam hazır. Bir tadına bakalım mı?
Ay, önce bak buraya yapacağım.
Nasıl?
Eki çok
Peki tamam. O zaman bunu sana geri veriyorum. Başka renkle koy.
Tamam.
Biraz çok koyacaksın.
Buyurun.
İçine komple dolduracaksın.
No.
Ali Asaf.
salataya domates.
E hadi acıktık. Balıklar nerede?
Acı, süper, süper.
Oh. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda İpek dondurmayı arıyor. Dondurma kayboldu. Burada.
Ay, ay, ah,
Oy gene düşürdü be. Koy bakalım.
B, O,
Oy. Ya gene düşürdü be. Koy bakalım.
Şimdi salatayı
Hadi.
İpek tam bir oğlak burcusun gerçekten. İnadım inat yani.
ay,
Evet, Azim'le hazırladığımız rozberili, vişneli ve sütlü dondurmamız hazır arkadaşlar. Nasıl gözüküyor?
niye?
Karışık.
Karışık gözüküyor bence de. O kadar çok yere düştü ki ben bunu yersem ne olur? Bence sıkıntı.
Acıdaki baba iyi kaybolmuş demek ki.
aldım.
İpek, bana hazırladığın rozberili, vişneli ve sütlü dondurma için çok teşekkür ederim.
Abla, burada.
Ne oldu?
Baba şimdi hani beyaz peynirler var ya.
Evet.
Şimdi beyaz yıldız peynir. Yıl, beyaz peynirleri yıldızı çevirip bunları koyuyoruz.
Hmm.
Bütün, bütün azıcık da
Hmm.
Av av.
kurabiye, azıcık da, azıcık da beyaz beyaz peynir adam.
Güzel kalmış.
O zaman arkadaşlar bence şöyle yapalım. Siz yemekleri hazırlayalım.
Tamam.
Hızlıca hazırlayalım.
Biraz
Sonra tadına bakıp değerlendirme notu yapalım. İpek şimdi sen neler yapıyorsun? Bana paylaşır mısın?
Bak bu yapıyorum.
Evet, yani sen bir kalıbı aldın. O kalıpla neler yapacaksın?
ve şimdi bu balığı pis, balığı pişirme vakti geldi.
Av av bir şey yapıyorum.
Hmm.
Ve şimdi çok şanslı olacağım.
Evet İpek, şey Ali Asaf. Somon balıklarımızı hazırla lütfen artık. Acıktık be.
Evet. Oh.
Oy İpek sen her şeyi düşürdün bugün.
Evet.
Korkuyorum ben senden.
Ay.
Vah.
Balık, balık pişti. Ve şimdi balığı
Evet, şimdi balığın tadına bakacağız arkadaşlar.
bak şunu alıyorum.
O dondurma kabı Ali Asaf. Onunla balık alınmaz. Aa, ne yaptım, balığımızı mahvettim be.
Şaka şaka artık elimle alacağım.
Hayatım o dondurma kaşığı ama ben onu niye aldım biliyor musun? Kurabiye falan yaparım çocuklara diye almıştım.
Hmm, çok mantıklı.
Şimdi de <laughs> oyun hamuru oynuyorlar.
Evet arkadaşlar. Ali Asaf somun balığı.
Bunun yanına beyaz peynirden adamlar ekliyorum.
Evet, beyaz peynirden bir yıldızımız var.
Bir de adamımız var.
Beyaz peynirden bir de adamımız var. Bunlar da somun balıkları arkadaşlar.
Güzel bir somon balığı.
Evet, oyun hamuruyla sınırsız bir hayal gücüne sahipsiniz.
Şimdi
Sınır sadece sizin hayalleriniz arkadaşlar. O yüzden istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bence. Değil mi İpek?
Aha.
Sen şimdi ne yapıyorsun?
Aa.
<gasps> İnanmıyorum.
Bu çıkarmış.
Oo, bence kalıbı biraz daha ezmen gerekiyor.
Hadi kayık kayık ya.
Kalıp burada önünde.
asıl, azıcık da beyaz peynirden penguen yapalım.
Evet.
Bu çabuk
Biraz boz.
Beyaz penguen.
Ah.
<laughs> Arkadaşlar İpek tekrardan düşürdü.
Çok çirkin.
Heyecanlandı bence. Heyecanlandığı için eli ayağı birbirine girdi.
Ya ben penguen yapamam. Penguen.
İyi hadi bakalım arkadaşlar.
Baba sen bunu buraya koyacağım.
Neyi?
Bu getirimi bize bu getirimi ikiye.
Ha, o, o sandalye arızalandı.
Zaten.
Tamire vermemiz gerekiyor İpek.
Ama yiyemiyor.
Evet yine. Evet arkadaşlar. Ali Asaf ve İpek yemekleri hazırlamaya devam ediyorlar. Videonun devamını ikinci partta paylaşacağım. Şimdiden size hoş, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Çocuklar bir bay bay yapın bakalım.
Ama ama ben bunu batayım.
Bye bye.
Nasıl hazırlamadın?
Buraya batayım.
Ha, batıramadın mı? Peki.
Ters tutuyorsun bu arada.
Ya. Hiç.
Ters tutuyor değil mi baba?
Ee, sanki ters tutuyor ama bence yanlış yapa yapa doğruyu bulacak.
Buraya ise ben buraya yapacağım.
Evet, ben de yardım edeyim mi?
Yok.
Ama ayakları tam çıkmadı.
Sen iki bakayım.
Ben de yapmamı ister misin?
Sen de buraya uğraşıyor.
Hmm, tamam. Hadi bana bir bay bay yapın kocaman.
Ama sen...
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa bir de uğraşıyor buraya.